Hey yo, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda ne yapıyoruz? Kardeşime aldığım hediyeyi inceleyeceğiz ama nasıl bir hediye? Denizli'den kardeşime hediye getirdim ama burada şu an. Tavuk. Evet. Yanlış duymadınız, bu bir tavuk. Böyle. Uzayabiliyor. Oh! Eli koptu. Eli koptu şu an. Bir yerlere yapışabiliyor. Test edelim. Koyuyoruz. Bu arada abonemi çarpmayın. Lütfen bana abone olun. Gördüğünüz gibi. İkinci deneme. Üçüncü deneme. Dördüncü deneme. Beşinci deneme. Yeter! Arkadaşlar şu bit parçasını yapıştıracağım. Bunun kolu. Heh, astım be. Düştü. Arkadaşlar e, hani uzayabiliyor falan. Hatta bunun içinde bir tane böyle yumurta yerine koyulan bu var ama bu içindeydi. Sonra oyun oynarken kardeşim söktü ve patlattık. Su, su doluydu bunun içi, böyle boşaldı. Şimdi bunu poposuna sokmayı deneyeceğiz. Yumurtasını. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim bu arada. Yani kimse bana abone olmuyor. Kimse like atmıyor. Hiç kimse abone olmuyor yani. Kaldım üç yüz on sekiz abonede. Kimse bana yardım etmiyor. Hani zaten sınavlar dolayısıyla e, hani çok aktif olamayacağım. Hatta hiç olamayacağım sınavlar yüzünden. Yine abonelikten çıkacaklar. E, yapmayın böyle arkadaşlar. Bakın beni üzüyorsunuz. Ben sizler için kaç saat, iki saat, üç saat emek veriyorum bu kanala yani.
Hani ben bu kanalda yüz kırk dört demişim pardon. Ben bu kanalda yüz kırk beş yüz kırk altı video civarı, hani ay yüz kırk demişim ya öf. yedi yüz kırk dört yedi yüz kırk beş video civarı videom varken üç yüz on sekiz aboneyim yani. Adamlar bir video ile bir bin abone oluyor. Ben daha yani adalet yok ya. Cidden öyle bir şey yok bu arada. O eskiden kalma bir yalan. Ya çok adaletsiz, anlatabiliyor muyum yani? Hani bir içerik üreticisi. Zaten ben YouTube'a ben, bana kaç şey insanları eğlendirmek için geldim. İnsanları böyle şey yapmak için değil yani, kötüleştirmek için falan. Moraliniz bozuksa düzelt, düzeltmeye geldim, anlatabiliyor muyum yani? Şimdi diyeceksiniz ki kimsenin moral vermene kaldı. Kimse senin moral vermeni istemiyor. Bilmem ne. Arkadaşlar ben yani siz moral vermemi isteyin diye açmıyorum zaten sadece. Hani eğlenelim açısından biraz hani güzel olsun diye açtım ama yani kimsenin umurunda değilim. Lütfen abone olun arkadaşlar. O üç yüz on sekiz kişiyi, üç yüz on sekiz şahısa ki herkese, o üç yüz on sekiz kişiye çok ama çok teşekkür ediyorum. O üç yüz on sekiz kişiyi ellerinden öpüyorum. Lütfen ama lütfen yani abone olun. Oha! Patlatacağım şimdi bunu. Ha, siz abone olmadıkça ben üzülüyorum yani. Patlatıyorum. Kamera. Patlatmadı. Bir güç. Geliyor. Esmer. Aa, patlatılmıyor.
Anne. Anam hastası. Telefon bakıyor.
Telefon, telefon ihtiyacım var diyorsun.
Vallahi patlamıyor. Biliyorum arkadaşlar, zaten kanalda da aşırı aktif birisi değilim. Ama genelde aktif olduğum için abone olmanızı istiyorum. Bu arada şu topu çıkarayım derken çıkardım da. Aha. Çöpe atıyorum. Süpermenli çöp. Dur. Şimdi yapıştırmaya çalışacağız. Bir. Bir, iki, üç. Yapıştı ama düşüyor. Bir daha. Bir, iki, üç. Hadi. Kendi kendine gidiyor arkadaşlar. Hiçbir destek yok. Ay ödüm koptu. En üste koyacağım. Ve en üstten izleyeceğim nasıl düşüyor. Bir saniye. Koydum. Kaldı. Şuna bakın. Kaldı. Nasıl alacağız? Orada bakın. Sarı şey. Hadi alacağım, video bitiyor. Askıyla almam lazım. Çok az zamanım kaldı, video bitiyor. Alınmıyor bir daha. Değiyorum ama olmuyor. Tamam, yaşıyorum, sıkıntı yok. Video bitiyor. Nefes kaldı.
Bir. Ay ay. İki. Zafer! Of. Kas yaptım alacağım diye. Bakın. Görüşürüz. Hepiniz hepinize iyi günler.